Tepe noktası bilinen parabolün denklemi y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k formatında yazılabilir. Y eşittir diyoruz. A çarpı r'miz burada eksi bir çıkardığımız zaman x artı birin karesi olacak. Buradan da artı iki gelecek k iki olduğu için. Daha sonra sıfıra verdiğimizde parabol birden geçtiği için a değerini hesaplayabiliriz. X'e sıfır veriyoruz. sıfır artı bir bir yaptı. birin karesinden yine bir geldi. bir çarpı a a'dır. A artı iki eşittir. Burada bir olduğuna göre eşittir bir diyoruz ordinatı. Diğer tarafa atınca a eşittir eksi bir geldi. Evet, baş katsayı negatif, kollar aşağıya. Bunu açalım. Y eşittir eksi parantezinde x artı birin karesi x kare artı iki x artı birdir. Bir de yanında iki var. Parantezi açıp düzenleyecek olursak eksi x kare eksi iki x eksi bir artı ikiden de artı bir gelir. Zaten c dediğimiz sabit terim y eksenini kestiği yerdir. Burada katsayılar eksi bir, eksi iki ve artı birdir. Topladığımızda sonuç eksi iki olur. Doğru cevap E seçeneğidir.